Merhabalar. Ne kadar büyük bir oluşumun içinde olduğumu aslında ya da olduğumuzu e, Almanlar bize tekrar hatırlattı. Geçen gün bir Alman televizyonunda izlerken e, iki bin yirmi birde hani kelime benzerliği de var, asrın sel felaketi diye bir olay vardı. Yaklaşık dokuz bin e, bina zedelenmişti. Yaklaşık altmış beş bin kişi de e, insan etkilendi. E, konuşurken aslında şunu söylediler, biz yani o kadar büyük bir ülke olurken dört yılda, üç buçuk yılda niye bunları onaramadık? Çünkü rakamlar şunu söylüyor, daha yüzde otuzuna kadar bir onarım yapabilmişler. Ee, ve bunu anlatırken Türkiye'den de bahsettiler. Bilirsiniz hani Türkiye'yi de, Türkiye ağızlarına aldıklarında çok güzel şeylerden bahsetmezler. Ama övünerekten e, Hatay'dan da bahsettiler. E, buradaki oluşumdan bahsettiler. Çok detay vermeden ama bizde, biz niye yapamıyoruz diye konuşuldu. E, onlar cevap bulamadı ama hani ben burayı bak burayı gördüğümde aslında üç nedeni var. Birincisi istek, <clears throat> ikincisi organizasyon kabiliyeti, e, üçüncüsü de kararlılık. Ya bu konuda e, tekrar hani çok kişi teşekkür etti ama e, Tasarım Vakfı'na gerçekten bu lokomotif görevi aldığı için gerçekten sonsuz teşekkür etmek lazım. <clears throat> Şimdi Hatay'a ben birkaç kere önceden gelmiştim. E, aklımızdaki Hatay tabii çok böyle romantik, işte güzel e, yerler, alçak binalar, sürprizli alanlar. Ama baktığımızda tabii gerçekler biraz farklıydı. E, bizden önce de konuşanlar hani kaybolan sistemler, sistemsizlikten bahsedildi. Yani aynı şeyi tamir etmektense şehrin aslında geleceğe de hazırlıklı olmasını e, her zaman hedefledik. Burada tabii doğruları da muhafaza ederekten yapılması gerektiğini düşündük. <clears throat> Şimdi Antakya'yı biz ilk başta şunu yaptık. Yapay zeka her yerde konuşuluyor. Biz sadece şey yazdık, yani Antakya'yı resimlendir diye yazdık. Farklı sistemlerde aslında çok benzer resimler çıktı karşımıza. Yani binalar aslında fon gibi duruyor. Çok da belki hani iyi bir halde değil ama en fazla insanları görüyorsunuz. Ve insanlar sokakta bir ticaret yapılıyor burada. <clears throat> Bunu da biz gerçekten benimsedik. Çünkü görüşmelerde, halkla da işte yaptığımız görüşmelerde de e, caddelerin çok önemli olduğunu, yani binalar arası aslında çok önemli olduğunu gördük. E, biraz da analiz ettiğimizde özellikle Hatay'da bu kadar kültürlerin yan yana yaşaması ve birbirlerini e, saymaları ve sevmeleri belki bu cadde, cadde kültüründen geliyor. Çünkü insanlar, yani ben Almanya'da e, büyüdüm ve oradaki soğuk iklimi de yaşadık. <clears throat> İnsanlar e, görmediklerinden korkar. E, buradaki insanlar sokaklarda her zaman buluştuklarından dolayı e, bir bütünlük yarat, yaratabildiler ve gördüklerini artık ailesine dahil ettiler. Bu nedenden bizim hani bu sokak kültürünü sadece yürünebilir, yani daha böyle Avrupa sistemden değil, gerçekten o seviyeyi e, biraz provoke de etmek istedik. İkinci konuda tabii <clears throat> hayat sokaktır ama ticaret hayattır. Yani sadece konut yapmakla insanları buraya biz tekrar geri getiremeyiz. Yani biz çoluk çocukla da burada konuştuk. Çocuk, çocukların çoğu babası, annesi e, farklı şehirlere yayılmış. İşte birisi fırıncı, birisi burada, çünkü iş olanakları olmayınca insanlar buraya geri gelemiyor. Sadece konut yapmakla burayı canlandıramayız. O nedenden ticaretin burada önemi çok olduğunu <clears throat> baştan e, benimsedik. E, <clears throat> bu yürünebilir konusunu, yani insanların birbirlerini görmesi konusunda analiz ederken tabii dünyadan da örnekler alındı. Burada Barcelona sistemi e, çok ön plana geldi. İşte bu nedir? E, daha çok ara sokakları e, yolla, araçlara kapatıp insanlara açmak ve yeşil alanlar e, tasarlamak. Özellikle ticarethaneler buna karşı çıkmıştı. Yani araba gelmeyince burası şey olur, kurur diye. E, ama tam tersi oldu. Kiralar çok arttı e, ve gelir kaynakları çok yükseldi. Şimdi insanlar artık hani benim sokağı da kapatın diye müracaat ediyorlar. Burada bir takım e, Barcelona'dan örnekler görebiliyorsunuz. Aynı sistemde de, yani yeni kurulan şehirlerde bu <clears throat> Arap ülkelerinden örnekler, aynı sistemler oralarda da takip ediliyor. Şimdi stadyum bölgesi, <clears throat> iki tane yer göstereceğim ben size. İki bölge için görevlendirildik. Stadyum bölgesi aslında gördüğünüz gibi merkezden biraz uzak, aslında rezerv alandı. E, isminden de şey yapabiliyorsunuz, hani eski stadın olduğu boş bir alan. E, burası rezerv alan olarak e, düşünüldü. De, e, günün başında K E M tarafından, Cem Bey tarafından anlatıldığında yaklaşık altı kat yeşil alanlar artırıldı. E, ve Asi Nehir'in kenarları da boşaltıldığından dolayı buradaki insanları e, bir yere tabii taşımamız e, gerekti. Genelde yerinde dönüşüm olurken e, o yeni yeşil bantlarındaki insanları tabii bir yere taşımak lazımdı. Artı e, bazı yoğunlukları tam yerleşmeyen e, parsellerin de e, artı sistemlerini de buraya aktarmak e, zorunda kaldık. E, <clears throat> pardon.
Burası uzak kaldığından dolayı merkeze kendi ağırlık merkezi olduğunu e, biz tespit ettik. E, yani bütün ticareti, işte otopark sistemleri, her şey kendine yetecek kadar yapılması gerektiğini düşündük. Buranın bir özelliği de tabii Vali Ürgen e, Parkı. Bununla da bütünleşmiş, bütünleşmemiz gerektiğini de e, düşündük. Yeni oluşan e, yol sistemlerinden geçirgen bir sistem yapıp direkt park, parktan, yani parka bağlı ve parktan da e, projemize bağlanacak şekilde e, hazırladık ve tasarladık. Aslında e, çok sistematik bir e, kurgu var. E, proje aslında bütün duyduğunuz proje ya da göreceğiniz projelerin bir özü. Yani hem özel bahçeler görüyorsunuz burada, hem de geçirgen sistemde de bir e, sokak çarşısı e, olabiliyor. E, gerçekten hani yoğun bir çarşı var, yaklaşık yirmi üç bin metrekarelik satılabilir alan diyeyim, yani net kullanabileceğiniz alandan bahsediyoruz. E, bu da kurgu için, ilerisi için de çok önemli olacağını düşünüyoruz. Ama aynı zamanda da özel bahçeler de var e, sistemimizde. Burada dükkan katını görüyorsunuz. İşte her köşeden insanları toplayabiliyoruz, içeri davet edebiliyoruz. Parka da direkt bir bağlantımız var. <clears throat> Burada bir takım e, temsili görseller. Bizim de işte Ankara'dan e, peyzaj tasarım grubuyla bunları geliştirdik. Daha loş, e, dar sokaklar olabilecek ama arabalardan da arınmış şekilde, yani insanların rahatça dolaşabileceği alanlar e, olmasını istedik. Burada farklı görseller. E, buna bakarken tabii yani insanların dolaşırken bu rüzgar yönlerini e, değerlendirdik. İçeride gerçekten serin olmasını da istedik. Hani bunu soğutmayla değil, hani bu analizde görüyorsunuz. Yani dışarıda otuz sekiz, otuz sekiz derecedeyken içeride sadece gölgeleme ve ağaç sistemiyle ve e, binaların konfigürasyonuna yirmi altı dereceye e, düşüyor ve insanların rahatça dolaşabileceği yeri görebiliyoruz. E, bu da çokça anlatıldı. Bizim de hani çok baştan beri önerdiğimiz bir konuydu. Toprak alanlarını e, tutmak istedik. Yani burayı tamamen otopark yapmak tabii daha kolay olabilirdi. E, öyle tam görünmese de burada yaklaşık <clears throat> yüzde altmışı toprak alan olarak bırakıldı. Bu da yağmur ve sel felaketlerini zaten çokça yaşıyoruz ülkemizde de. Bu toprağa e, yağmurun nüfuz etmesini sağlamamız için. Yani Avrupa'da ve Amerika'da şu anda betonları ve şeyleri kırmaya başladılar. Çünkü gelecek yağmurlara hazırlıksız e, olduklarını e, görüyorlar. Biz de aynı şekilde hem derin ağaçlar yapmak için hem de yağmur suyunun direkt toprakla, toprakla bütünleşmesi için e, çalışmalarımızı yaptık. <clears throat> Bir konu daha vardı, bunun üzerinde çok e, durduk. E, pilot proje olarak e, burası seçildi.
Enerjide dışa bağımlılık konusu. Ee, burada da <clears throat> hem yerli mekanik elektrik gruplarıyla hem de Avusturya'dan bir danışmanlık e, alaraktan ilerledik. Bu nedir? E, aslında bedavadan bir enerji e, sağlamak. Güneş, toprak ve kanalizasyon diye yazdık. Kanalizasyon neden? İşte e, Viyana şu anda, Viyana e, Belediyesi yetmiş bin euroluk bir e, yatırım yapıyor. E, ve sadece kanalizasyonda ısı geri kazanımıyla dört yüz elli bin kişinin enerjisini sağlıyor. Yani bu çok acayip şeyler, bize çok ters geliyor. Orada e, iki bin yirmi üçten beri gazla kazanlar yasaklandı. Biz burada daha işte her eve gaz bağlamaya çalışıyoruz. Yani bunu da düşünerekten e, biz örnek olsun diye Türkiye'de e, bu projeyi önerdik ve pilot proje olarak e, devam ediyoruz. İki parça olarak yapıldı. Yani bir kendi, aa, çok sağ olun. E, kendi e, atık suyumuzu e, ısı geri kazanımıyla kullanıyoruz. Buradan yaklaşık dört yüz dairenin enerjisini e, sağlıyoruz. Bir de çok basit şekilde toprağın içine kazıklar yerleştirip içinde su döndürüp e, kalan daireleri, yaklaşık yedi yüz otuz tane dairemiz var burada. yedi yüz otuz dairenin tamamen dışarıdan bağımsız şekilde enerjisini e, kendi kendimize e, üretiyoruz. Hiçbir gaz bağlantısı ve elektrik bağlantısı olmadan. Proje ona göre hazırlandı. Hani inşallah bakanlık tarafından da onaylanıp e, böyle devam edebiliriz. E, mimari dillerde bizim ön çalışmalarımız oldu. Bunlar ilk başta yaptığımız e, eskizler. Ondan sonra hani daha parçalanmış e, cepheler istedik. Son halleri işte burada şeyleri görüyorsunuz. Hani meydan strüktürünün ortada bir ana meydanımız var ve e, sokaklarımız var. Mümkün olduğu kadar parçalayaraktan ve yani burada sadece sıva var. Yani başka bir malzeme, yani TOKİ üstlendi bu şeyi. Şartnamelerine göre de uygun yapıldı. Ee, sadece sıva ve e, dükkan cephelerinde e, doğal taş olarak kullanaraktan e, devam edildi. E, ara meydanlar var. Burada şeyleri peyzajda da görüyorsunuz. Hani daha çok böyle yenilebilir e, ürünler olabiliyor. Dışarıdan e, görünüş ve içeride bu sakin olan e, özel bahçelerin e, görünüşü. Bu burada hiç e, dışarıdan gelen insanlar olmayacak. E, yani hesapları zaten söylemiştik. Yaklaşık yüz yetmiş beş bin metrekarelik bir proje. Etap altı, e, burası biraz farklı. E, tam e, Fatih Caddesi'ne sınır, aslında merkeze kapı gibi e, işlev görüyor. O nedenden buradaki kurguyu tamamen farklı yapma mecburiyetinde kaldık.
Ee, bazı analizler yapılmıştı bu Foster and Partners tarafından, sabah da kendilerini dinlediniz. Aslında her bir kırmızı nokta bir düğüm noktası ve e, yol e, köşesi. Burada da bizim parselde gördüğünüz gibi aslında çokça e, bağlantılar var. Bu da bizi şunu itti aslında, master planda düşünülen avlu tipolojisinden biraz geçip tekil binalara e, geçip daha geçirgen bir sistem yapmamız gerektiğini düşündük. Burada ilk eskizler aslında tamamen hani zemin katında program da öyleydi. Zemin katı tamamen ticaret olup Fatih Caddesi'nden içeriye geçerken aslında iç sokaklardan ve küçük avlulardan ve meydanlardan daha şey Asi Nehri'ne kadar bağlantı kurgulanabilir. Burada verimliliği daha da arttırmak için, burada da çünkü bizim normal verimliliğin üstüne çıkmamız istendi. Farklı geometrik oyunlar yaptık burada. İşte Voronoi sistemiyle daha verimli alanlar ortaya çıkartmaya çalıştık. Bir de bakarken tabii <clears throat> e, Hatay'daki e, sokaklar aslında genelde dikdörtgen e, ve doksan derece değil. Hani genelde doksan derecenin çok küçüğünde ya da büyüğünde gidiyor. Hep böyle sürprizli alanlar ve e, bağlantılı akışkanlık diyorduk buna. Bunları da biz kullanmak istedik. E, Yurt dışından da örnekler göre bu Almanya'da mesela bir e, hani hem ticaret hem e, ofis olan e, bir sistem. Hani burası Almanya'da olsa da aslında bu kırılgan strüktürler ya da kendi içindeki o e, kırılgan e, yollar ya da kırılan yollar e, biraz Antakya'yı da e, anımsatıyor. E, bu bir öncesi, yani bu nokta nokta gördüğünüz alan. Bir de e, şimdi yaptığımız, burada dediğim gibi hani parça parça binalar yapıldı ve e, aslında master plandan gelen büyük formatlar ve burada aslında avlu tipolojisi beklerken biz bunları tekil bina yapıp e, tamamen geçirgen bir strüktür ve havadar bir e, sisteme geçirdik. Biraz da buranın yoğunluğu diğer projelerden de, hatta şeyden bile, e, stadyumdan da daha yoğun bir program olduğundan dolayı bu tarafa bizi itti e, doğrusu. Burada bir tek ilk baştaki şeyleri, kütleleri görüyorsunuz. Zemin kat, yani her taraf ticaret, iki tane otopark girişi haricinde bir tane full otopark var. Her iki projede de kendi ihtiyacını yönetmeliği tam karşılayacak şekilde hazırlandı. Bu işte Cebrail Mahallesi'nde etap altının iç kurgusu, işte arabaların olduğu, hani biraz daha nasıl diyeyim, yani düzeltilmesi gereken bir eski hal. Bir de e, projedeki şu anda içerisi tamamen yayalara e, bağlı ama o işte kırılgan e, köşeli e, strüktürler e, burada görebiliyorsunuz. Daha böyle mahalle havasına e, sokuldu. Zemin kat tamamen ticaret olma e, şartıyla.
Bir önerimiz de burada, yani burada oluşan meydanlarda, bu sadece bizim proje için değil, oluşan meydanlarda belki yarışmalarla belirlenecek e, sokakta, şehir içerisinde hem oryantasyonu sağlayacak hem de röper e, olacak e, sanat objelerini e, öneriyoruz. Burada yarışmalar da yapılabilir. Evet. Ya biz çok keyif aldık bu projeden. İnşallah e, güzel bir şekilde Hataylılar da burada oturabilir. Teşekkür ederim.